Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Enerji ve elektrik kategorimizde trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Sıradaki hissemiz Ahlatcı Gaz. Hissemizin grafiğini açtık. Bir şeyler söylemeden önce yasal yorumumuzu yapalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki yasal yorum metnimizin tamamını da okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiği bize ne söylüyor? Hissemiz bundan tam 4 gün önce en büyük zirvesi olan 23,70 seviyesinin üstüne çıkarak yeni bir sayfa açtığını belli etmiş. Artık yukarıya doğru yükselişini hissemiz sürdürebilir. Ama nereye kadar gideceğini arkadaşlar öngörmek zor. Çünkü bu grafiğe göre hissemizin nerede son bulması gerekiyordu? Aslında en son ulaşabileceği seviye 24,26 idi. Yukarı aşağıya hareketlerle devam edebilirdi arkadaşlar bu yükselişine. Fakat bu kanal yapısına uymak yerine ne yapmış? Yeni bir sayfa açmış ve hareketini daha dik bir açıyla sürdüreceğini bize belli etmiş. Normalde bu çizgimizi paralelini oluşturduğumuz zaman muhtemelen aşağıda da uyum sağlayacaktır diye düşünüyorum. Geldik şöyle. Evet, 1, 2, 3 noktaya da aşağıda dokunmuş. Ama daha sonraları artık ne yapmış? Şubat'ın 12'sinde aşağıya dokunmak yerine daha da yukarılara gideceğinin sinyalini zaten bize vermiş. Hissemizin arkadaşlar sat sinyalinin oluşabilmesi için gerekli olan seviye nedir onu söyleyelim. 25,14'ün altında bir gün kapanışı yapacak olduğu takdirde hissemizde sat sinyali emaresi oluşacaktır. Ne kadar çok aşağıya düşerse o emare de o kadar güçlenecek, bilginiz olsun. Ama şu anda böyle bir oluşum, böyle bir sinyal bulunmamakta. Yön yukarı devam etmekte dedik ve hemen ikinci hissemiz olan Aygaz'a geçiyoruz. Aygaz hissemizdeki durum nedir arkadaşlar? Aygaz hissemizde normalde güzel bir grafik yapısı var idi. Şöyle kendi kanal yapısıyla grafiğimizi tekrardan açalım. Görmüş olduğunuz şu üstteki mavi çizgi veya alttaki fark etmez. Bu seviyeye geldiği zaman hissemizin yükselmesi gerekirdi arkadaşlar. Çünkü daha önce 1, 2, 3, 4, 5 kere dokunmuş. Altıncısında da tekrar daha önce yaptığı gibi yukarıya gitmesini bekliyorduk. Ama hissemiz ne yaptı? Olumsuz bir bilanço açıkladı. O olumsuz bilanço ile birlikte ne yaptı? Aşağıya bayağı bir düştü. Düştüğü yerden kalktı ama tekrar nereye geldi? Düşüşe başladığı noktaya geldi. Çok da yukarıya artık gitmeyi sürdürememiş arkadaşlar. Sürdürebilmesi için muhtemelen daha vakti var gibi. Çünkü endekste de öyle güzel bir pozitiflik olmadığından dolayı endeksten de destek alamıyor.
Bilançosu zaten destek vermiyor. O yüzden daha birkaç kere git gel hareketleri yapabilir. Hatta ve hatta 120,16 en dip seviyesinin altına da hissemizin düşme ihtimali var arkadaşlar. Son 2 günden beri düşüşteymiş. 2 gün önce de sat sinyali oluşmuş. Yönünü aşağıya çevirmiş durumda hissemiz dedik ve üçüncü hissemiz olan Başkent Doğalgaz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Arkadaşlar koymuşuz buraya. Yani doğalgaz mı artık gayrimenkul iki birden de yapıyor olabilir mi? Detayına hakim değilim. Önemli mi? Önemli değil. Nihayetinde hissemizin sinyallerine baktığımız zaman hissemiz arkadaşlar halen yükselişini sürdürmekteymiş ve herhangi bir satış emaresi de bulunmuyor. 35,39 seviyesinin altına kalın mum ile indiği takdirde bir sat sinyali bu hissede oluşacaktır. Ama şu anda öyle bir yapı yok. Biraz daha rahat nefes alabilmesi için hissemizin 37 TL'nin üstüne bir çıkması gerekmekte. Dedik, NT gaza geldik. Naturelgaz hissemizin arkadaşlar bilançosu çok iyi geldi. Muhteşem bir bilanço geldi. Ama bir kanal yapısı da vardı. O kanal yapısını da bu yani sarı çizgimizi, direnç noktasını bir şekilde açtı ve yoluna ne yaptı? Devam etti. Birkaç gün gitti ama düzeltme yapmaya da ihtiyacı vardı. Düzeltme yapmak için de uygun zemini <clears throat> bulmuş görünüyor ki endeksin de düşüklüğünden faydalanarak ne yapmış hissemiz? 7 günden beri aşağıya doğru düşüyor. Fakat son oluşturmuş olduğu dip noktası bir önceki günün dip noktasının altına inmemiş. Yani bir düşüşte durma işlemi gerçekleşmiş gibi görünüyor. Bunu nasıl anlayacağız? Bugünkü seviyesine bakacağız. Bugünkü seviyesi son 2 günün tepe noktası olan 9,43, pardon 9,47. Eğer 9,47'yi geçecek olursa arkadaşlar, kapanış seviyesi olarak 9,47'yi geçerse bir ufak emare oluşacak. Ama asıl yükseliş emaresi ne zaman başlıyor? 99,80 seviyesinin üstünde başlıyor arkadaşlar. Orada kapanış yapması gerekiyor. Yükselişine devam edebilir mi? Devam edebilecek finansal yapıya sahip olduğunu söylemiştik. Zaten hissemiz 2022'nin fiyatındaymış. Yani bu kanal yapısını bozup yukarıya gitmesini de çok büyük bir şeymiş gibi görmemek lazım arkadaşlar. O yüzden yukarıya gitmeyi sürdüreceğini düşünüyoruz. Şöyle de bir çizgi çizelim. Bu çizgiye ihtiyacımız olabilir arkadaşlar. Geldik, bunu da bir maviye boyadık.
Evet, tamam dedik. Yani hissemiz düzeltmeyi yaparken iki yere kadar gelebilir. Bu iki yerden bir tanesinde yukarı dönebilir arkadaşlar. Bir tanesi 8,25'miş. Mavi çizgimiz biraz daha uzadı. O da ne oldu? 7,90. 8,25 ya da 7,90 seviyelerinden bir tanesinde dokunduğu anda da yukarıya dönüş yapabilir. Bekleyip göreceğiz. Önemli olan nedir? Hisseden sizin Mayıs'ın 15'inde çıkmış olmanız arkadaşlar. Çünkü o tarihte sat sinyali hissemizde belirmiş. Evet, geldik Lydia Yeşil Enerji hissemize. Lydia Yeşil Enerji hissemizdeki durum nedir arkadaşlar? Bakalım. Çizgimizi güncelleyelim. Uzatalım şöyle. Şunu uzatmanın bir manası kalmamış. Yine de dursun şöyle. Evet, bu şekilde kaydettik. Arkadaşlar, Lydia Yeşil Enerji hissemiz değişik bir hisse. Değişikliği nereden geliyor? Lot sayısının az olmasından ileri geliyor. 250 gün içerisinde %9600 yükselmiş. Yani 9,5 kat yükselebilen bir hisse. Benzeri hareketleri yapabilir mi, yapamaz mı? Bunun değerlendirmesini lot sayısı düşük olan hisseler video serimizde yaptık. O video serilerimize bakabilirsiniz. Şu andaki grafiğe göre konuşacak olursak çok riskli bir pozisyonda günü kapatmış arkadaşlar. Çok çok ufak, yani beyaz çizgimizin altına çok az inmiş olmasından dolayı küçük bir sat sinyali oluşmuş. Bugün eğer biraz daha aşağıya gidecek olursa, özellikle 15.700'ün altına biraz sarkacak olursa hissemiz arkadaşlar sat sinyali güçlenmiş olacak. Ama ince mumla sarkması değil de günü kapatması anlamında biz konuşuyoruz genelde. O daha önemli çünkü aşağıya bacağını çok uzatabilir ama günü çok yukarıda da kapatabilir. O yüzden bizim için önemli olan ayağını uzattığı yerden ziyade günü kapattığı seviye arkadaşlar. Dedik bu sat emaresinin yok olabilmesi için de 16.294 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapması gerekiyor. Bunu yaptığı takdirde yükselişini sürdürebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Bunu da bu şekilde kaydedelim ve diğer hissemize geçelim. Diğer hissemizin adı nedir? ODAS. ODAŞ, ODAS Elektrik. Evet, hissemiz 3 günden beri düşüşte. 2 gün önce sat sinyali vermiş. Son günde ne yapmış? Bir önceki günün dip noktasının da altına inmiş. Bu neyi gösteriyor? Hissemizde düşüşün arkadaşlar devam edeceğinin göstergesi aslında. Nereye kadar?
4,74, 4,64 ya da 4,39 seviyesine kadar düşme riski bulunmakta. Hangi seviyeye düşeceğinin bir önemi yok demiştik. Çünkü biz sat sinyaliyle normalde hisseden çıkıyorduk arkadaşlar. Bizim tekniğimiz bu şekildeydi. Al sinyaliyle giriyorduk, sat sinyaliyle çıkıyorduk. Dedik ve bunu da kapatalım ve diğer hissemize geçelim. O da Magen'miş. Margun Enerji hissemiz bize ne söylüyor? Margun arkadaşlar biraz düzeni bozmuş. Hangi düzenden bahsediyorum? Şu düzenden bahsediyorum arkadaşlar. Şu düzen neymiş? Hep zigzag çize çize bir tepe, iki tepe, üç tepe, dört tepe. Pardon, göz kararı bozulmuş gibiydi ama bozulmamış. Şunu şöyle bir yapalım. Evet. Bozulmadı diyebiliyoruz. O zaman ne anlayacağız arkadaşlar? Alttaki düzen bozulmuş, üstteki bozulmamış. Bir de aşağıya şunu koyalım. Şöyle bir paralelini oluşturduk. Koyduk şöyle. Evet. Aşağıya sarkmış, üstüne sarkmamış. Biraz önce üstüne sarkmış gibi geldiydi. O zaman ne anlayacağız? Arkadaşlar bu kanal yapısını ayak uyduran bir hisseymiş bizim hissemiz. Şimdi bu mavi çizginin yukarıya gidiş açısına baktığımız zaman açı aslında dik. Bu açıyı bozup daha da yukarıya gitmesi gerekir mi? Mantıken buna gerek yok. Bu kanalda zaten dar bir kanal. Bu kanalın içerisinde hareket etmesi mantıklı olur. Tahtacısı tarafından bu şekilde hareket etmek mantıklı olur. Bundan dolayı da hissemiz zaten 3 günden beri yukarıdaki destek çizgimiz olan 35,11'e dokunuyor, düşüyor, dokunuyor, düşüyor. Dokunuyor, kırmızı yakmış. Bir daha dokunup dokunmayacağı meçhul arkadaşlar. Yani o yüzden bu hissemizde her an bir aşağıya dönüş başlayabilir. O dönüşle birlikte hissemiz 30,86 ya da 26,69 ya da 25,85'e kadar düşme ihtimaline sahip. Ama olur da 35,11'in üstünde kalın mum ile günü kapatacak olursa işte o zaman düzeni tam bozmuş olacak. Yukarıda da bozmuş olacak ve daha da dik bir açıyla yukarıya gitmeye karar vermiş olacak. Ama bunu küçük bir ihtimal olarak görüyorum. Her an hissemizde bir düzeltme başlangıcı görebiliriz arkadaşlar. Geldik Mogan hissemize. Mogan Enerji hissemizde durum nedir? Arkadaşlar hissemizin grafiği bize ne söylüyor? 15.89'larda bir halka arz seviyesi var. Biz neredeyse o seviyenin yarısındayız. Hissemiz düşüyor, dip oluşturuyor, arkasından yeni bir dip daha oluşturuyor.
Hani ne yapmış? Allah'tan sonraki oluşturduğu dip bir öncekinin üstünde kalmış. Bu olumlu bir durum olsa da nedir arkadaşlar? Bu hissemizde gerçekten yukarıya doğru bir yöneliş, hani sağlam bir dönüş görmek istersek o dönüşü ancak 9,45 seviyesinin üstünde gün kapattığı zaman görebileceğimiz emaresi oluşur arkadaşlar. Bu 9,45'in üstünde gün kapatmadığı takdirde hissemiz daha önce yapmış olduğu gibi yukarı aşağı yukarı aşağıya hareketlerine devam edebilir. Hocam son gün çok güzel yükselmiş. Arkadaşlar son günkü yükselişini çok önemsemiyorum. Niye önemsemiyorum? Son günkü günü kapanış kapattığı seviye 8.94. Daha önce 1, 2, 3, 4, 5 kere ne yapmış? 8.94'e kadar çıkmış ama onun üstüne çıkamamış. Yani hissemiz bugün ne yapmalı? 8,97'nin üstünde kalın mum ile kalıcılık göstermeli. Günü kapatmalı. O seviyede günü kapatabilirse bir sonraki hedef noktası biraz önce verdiğimiz 9.45 olacak. 9.46 olacak. Oraya da dokunabilir. Ama oraya dokunduktan sonra üstünde gün kapanışı yapmazsa tekrardan aşağıya yönelebilir. Bilginiz olsun. Yani halen bu hissemizde dünkü yükselişe rağmen bir sıkıntı geçmiş değil. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Dedik, nereye geldik? Manas'a geldik. Manas'ta neler olmuştu arkadaşlar? Bir patron satışı <clears throat> yaşanmıştı diye hatırlıyorum Manas'ta. Nihayetinde adı patron olsun, adı tahtacı olsun fark etmiyor arkadaşlar. Yüklü bir satış yaptı. Ama bu yüklü satış bilanço öncesinde geldi diye hatırlıyorum. Yani bilançonun sanki kötü geleceği anlaşılmış, birileri tarafından biliniyor ve o bilinmeden dolayı arkadaşlar bilanço gelmeden birileri güzelce hissemizden yüklü çıkış yapmış. Şimdi bu saatten sonra bu hisseden ne bekleyeceğiz? Şuraya gelirse şu olur, şöyle yaparsa böyle olur falan demenin bir mantığı yok arkadaşlar. Biraz uzun zaman da alabilir. Tahtacısı yeni bir atraksiyon da deneyebilir. Her şey mümkün. Ama şu anda gördüğünüz gibi zaten 2-3 haftadan beri hissemiz yatayda. Daha da aşağıya gitme ihtimali elbette var. Daha da yukarıya gidebilir ama hacimli yükselişlerin kısa vadede görüleceğini ben düşünmüyorum Manas hissemizde. Evet, kanalımıza halen abone olmayanlar varsa aranızda abone olmasında fayda var. Bunun haricinde katıl butonumuza tıkladığınız zaman buradaki seviyeleri inceleyebilirsiniz. Özellikle üyelere özel videolar seviyesi sizin için önemli. Biz günde 10-20 adet video paylaşıyoruz. Bu 10-20 adet videoyu izlemek yerine sadece üyelere özel önemli konumda özel hisseler videosunu İzlemeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Ki 10-20 video içerisindeki videolardan çok daha fazlası var. Sonuçta burada nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. 600 adet hisse içerisinde finansalı en sağlam olanları belirliyoruz ve en sağlam olanlardan grafiği de en cazip hale gelenleri bu üyelere özel video serimizde sizlerle paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.